İşin ilginç tarafı orantısız güç Burak Hoca üzerinden kullanan, açıklama yapan birçok şey var. Dışarıda bulunan süreci körükleyen insanlar vardı. Şimdi başarısızlık üzerine bir noktadan yakalayıp evet ama orantısız bir şekilde eleştiren, hakaret eden modeller çıktı ortaya.
Hakaret edenleri hiç tasvip etmiyoruz. Eleştiri doğaldır tabii ama hakaretle bunu yapmak biraz bel altı oluyor.
Evet. Taraftar demiyorum bunlar. Bunlar taraftar bile değil. O görüntü yapıp taraftarın etkilendiği insanlar oluştu. Bunun da altını çizelim.
Evet, rejiden de açıklama geldi ekrana.
O yüzden
Burak Yılmaz'a emekleri için teşekkür ederiz demiş Beşiktaş Fatih abi. 10 Ekim 2023 tarihinden bu yana Futbol A takımımızın teknik sorumluluğu görevini yürüten Burak Yılmaz ile yollarımız kendisinin isteği üzerine ayrılmıştır. Burak Yılmaz'a teşekkür eder. Bundan sonraki kariyerinde başarılar dileriz. Yanlış bir operasyon muydu Fatih abi sence Burak Yılmaz? Mesela Rıza Çalımbay açıklama yaptı. Dedi ki Beşiktaş çağırsa ben gelirdim dedi. Bir tarafta Türkiye liglerinin en fazla maça çıkan teknik direktörü varken Beşiktaş'ın daha teknik adamlık deneyimi sıfır olan ve lisansı bile olmayan Burak Yılmaz'ı tercih etmesi Rıza Çalımbay yerine sence doğal mıydı? Mesela Rıza Hoca 2 aylık da olsa ben gelirim.
yani doğal da değildi, doğru da değildi. Ama yani tercih noktası şu. Yine aynı şeyi söylüyorum.
Yine danışmanlar mı bunu etkileyen?
Şenol Güneş'in bıraktığı gün Burak Yılmaz da bırakmalıydı. Doğrusu olan buydu. Şimdi gelinen noktada bunu gösterdi. O da arada acaba bir şey yapabilir miyim, toparlayabilir miyim diye uğraştı. Şimdi buradaki asıl problem Sayın Çebi'nin süreci uzatmasıydı, kongre sürecini. Yani bu iş erkenden bitseydi. Şimdi Sayın Çebi dedi ki ben adayların ortaya çıkması, kendilerini bulması için kararımı önceden vermiştim. O yüzden bu süreci uzattım dedi.
Hı hı.
Yani bilerek, isteyerek kongre sürecini uzattığını söyledi. Pekala burada hoca başlık yok, hoca yok. Hoca ile ilgili karar yok. Yani Burak Yılmaz gelecek mi, kalacak mı, oyuncunun ona saygı duyacak mı, duymayacak mı? Bu belirsizlikler takımı çok zarar verir. Ben de soruyorum şimdi gelen noktada. Daha önce de sormuştum, bugün de soruyorum. Şimdi Sayın Çebi'nin bu kadar süre vermesi, işi uzatması Beşiktaş'a fayda mı sağladı? Zarar mı sağladı? O fayda sağladığını inanıyor ama ve yaptığı karar Beşiktaş'a şu anda zarar olarak döndü. Beşiktaş'ın ritmi bozuldu. Her hafta daha kötüye gitti Beşiktaş. Yani bu işi bir ay önce yapmış olsaydı Beşiktaş Kongresi'ni böyle Ekim'de başlayan sürecin arkasından biz geldik, Kasım'a geldik yani. Eylül'de başladı. Eylül, Ekim, Kasım. Yani uzun süredir 6 Ekim'deydi en son.
Doğru.
Yani olağanüstü kongre kararı alındı 6 Ekim'deydi. Olayların başlangıcı Eylül sonu. Ekim, yani bu kadar süre, kongre süresi vesaire şeyi yıpratır. Takımı da yıprattı, camia da yıprattı. Bu iyi niyetli bir karar alabilirsiniz. Kötü niyetlidir demiyorum, demem de ama sonuçta bu belirsizlikler, bu kararsızlıklar işte camia buraya getirdi. Yani birçok plan içinde plan yapıldı.
Şenol Hoca ikna edilemedi mi Fatih abi? Ya hocam 2 ay daha dur biz de hani kongre kararı alıyoruz, bu geçiş sürecini devam ettirelim dense hoca kalmaz mıydı?
Yani şöyle,
Hiç böyle bir temas kurulmadı mı hocayla o dönem?
şimdi akşam hoca maçtan sonra kulüple stat yeri aynı olduğu için şeye geçti. Ben gereğini yapmaya hazırım dedi. Bir bedel ödemeyiz, hoca oyuncuları yollayamayacağınıza göre, siz de şey yapmayacağınıza göre ben dedi görevi bırakayım dedi.
Hı hı.
Daha iyi olur dedi. O gün girdi çıktı, gece 1'de oradaydım biliyorsun.
Evet.
Hoca yönetimde bunu söyledi. Akşam toplandılar tekrar. Sabah bir daha Nevzat Demir'de toplantı oldu. Hocaya hayırlı olsun o zaman hocam kal demediler yani. Hayırlısı olsun dediler. Yani hocam hayır beraber geldik beraber gideriz. Seni kesinlikle bırakman istemiyoruz demediler. Yani teklif hocadan geldi. Ama yönetim de böyle kalması için çok ısrarcı olmadı. Yani ısrarcı olsaydı kalır mıydı? Hoca kaçmazdı, mecburen kalırdı. Belki istemesi de kalırdı.
Evet.
Ama burada bir iki tarafın da bir şey var yani. Hoca da çekilmek istedi. Yönetimde adam istiyorsan hocam hadi ayrılalım dediler. Ayırdılar. Anlaşarak ayrıldı. Yani istifa ederek ayrılmadı. Anlaşarak ayrıldı.
Şenol Hoca'dan bahsediyoruz değil mi?
Tabii tabii Şenol Hoca'dan bahsediyoruz.
Sanki o dönemde bu abi şöyle bana garip gelen şey şu geliyor açıkçası.
Onur,
Şimdi Şenol Hoca bu takımla şampiyonluk yaşamış. Şampiyonlar gruplarından namağlup çıkmış ve Beşiktaş'ın ya da yönetimin hatırını en azından taraftarı bir ay daha, 2 ay daha taşıyabilecek, takımı taşıyabilecek bir isim. Emin olalım ki Burak Yılmaz'dan daha iyi bir seçim.
ben şuna inanıyorum.
Yani bu
Başkan ve yönetim, hocam gitme. Kesinlikle tamam önümüzü açıyorsun, bırakayım ben diyorsun ama taraftar seni seviyor, inanıyor. Bu takımı toparlayacaksın, sen toparlan, sakın bizi bırakma. Vazgeç bu hikayeden deseydi, ısrar etseydi hoca da bırakamazdı.
Ve şu anki tablodan çok daha iyisi olurdu. Belki de Avrupa karnesi de daha iyi olurdu.
Tabii ki. Tabii. Bunu sabaha kadar tartışırız. Hocanın da belli yerlerde söylediği kelimeler var. Çok konuşmuyor. Bir anlaşması var ortada. Ondan sonra ama bunu söyleyebilirim. Mesela yorumlarımızı etkileyen veriler var. Şimdi en son Antalya maçından sonra tabii içeride yaşananlar oluyor. İşte Burak Hoca'nın kararı oluyor. Burak Yılmaz'ın. Özellikle Bailey'nin işte kararı, onu çıkarması, oradan gelen goller, denge bozulması, maçın kaybedilmesi bir Burak Yılmaz'ı öfkeye dönüşüyor.
Hı hı.
Yani yöneticiler de insan ama başkan da öfkeleniyor otobüste.
Öyle mi? Olaydan sonra, bu Beylo olayından sonra.
Abi Antalya maçına o da öfkeleniyor. Bayağı yükseliyor mesela. Herkes yükseliyor.
Burak Yılmaz'ın tutumuna mı öfkeleniyor?
Tabii tabii. Burak Yılmaz'a kararına öfkeleniyor, yükseliyor. Mesela uçak yolculuğunda da
Hı hı.
şey var yani, o gelirken görüşüyorlar yani. Oturuyorlar yan yana. Çağırıyor Burak'ı iki defa. Konuşuyor Burak Hoca'yla. Yani yükseliyor çünkü kendine göre belki planları vardı. Belki aday olacaktı tekrardan.
Tabii.
Belki.
Bence bu arada Sayın Çebi'nin başkan adaylığı sürecini de rafa kaldıran durum Şenol Güneş'in vedası, Burak Yılmaz'ın gelmesidir. Yani Şenol Hoca kalsa belki Galatasaray deplasmanı da dahil olmak üzere Beşiktaş iyi bir seri yakalayabilir ve Çebi buradan cesaret alıp kalabilirdi de.
Şimdi efendim burada işte kriz yönetimi burada başlıyor. O gün verdiğiniz kararlar bir sonraki hamleyi domino etkisi yapıyor. Yani Antalya maçından sonra yaşananları tek tek anlatmayın burada. Yani yöneticilerin tavrını, başkanın öfkesini, kızgınlığını, Burak Hoca'yla uçak yolculuğuna dönmesini falan bunları az çok görüyoruz yani. Bunları biliyoruz.
Evet.
Kimse bilmiyor değil. Ama bu işlerden sonra bu hafta Burak Hoca'nın şey süreciydi zaten. Yani yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak modundaydı. Dün akşam, yani akşam saatlerinde Burak Yılmaz zaten istifa kararını vermişti yani.
Hı hı.
İstifasını etmişti. Yani tribünlere çok girmek istemiyorum. Tribünlerde yapılan tezahüratları, reaksiyonu Burak Hoca da gördü. Yani orada kalması zaten mümkün değildi. Dün de bildiğim kadarıyla dün akşam maçtan sonra bugün yapılan açıklama için zaten Burak Hoca ben bırakıyorum. Hani önceden diyordu ya işte başkanla konuşacağım, benim dediğimi yaparsa görüştü başkanla ve Beyli mevzusunda ya benim dediğim olsun ya da yani devam etme taraftarı değilim. Ben meraklısı da değilim.
Evet. 2-3 tane isteğim olacak gibi söylemi vardı.
Değil mi? Yani ortada bir istek de yok, olmuyor yok. Ve dün de tribün tepkisi olduğu için bunları üst üste koyduğunuz zaman dün akşam Burak Yılmaz istifasını zaten kararını da vermişti. O sahadan şeyle çıkamazsınız yani. O dünkü yaşanan o kaostan, o tepkilerden sonra Ne yönetimin Burak Hoca'nın arkasında durma, ne Burak Hoca'nın orada kalma. Kalamaz, kalmazdı ve kalmadı da. Dün o süreç yaşandı. Yani o kaotik dün süreç yaşandı. Gündem yoğun olduğu için Beşiktaş'ın yenilgisi vesaire falan çok ayrıntı tutmadı ama dün Beşiktaş muhabirlerinin %80'i Burak Hoca'nın istifa ettiğini, edeceğini ve bugün çıkmayacağını biliyordu yani.
Hı hı.
Yani mesela.
Peki ne olacak şimdi Fatih abi? Yani çok sıcak daha ama Burak Yılmaz yoksa ne olacak kulübe? Şu an Beşiktaş kulübesinde birinci adam olabilecek bir isim bakıyorum. Böyle pro lisanslı vesaire ya da akademiden birileri.
Ya olur.
Sence kim olabilir?
Aşağıda Mehmet Ekşi çıkabilir. Dün o konuşuldu.
Evet, Mehmet Hoca'nın daha önce çıkmışlığı var tabii, doğru.
Mehmet Ekşi var. Mehmet Ekşi Hoca tecrübeli. O çıkabilir. Aşağıda Halim Hoca var. Yasin Hoca hala duruyor herhalde. Onlar var. Hepsi şey yapabilir. Orada bir sıkıntı.
Rıza Çalımbay ismi gelir mi gündeme Fatih abi? İçeride nasıl bakıyor Çalımbay'a?
Yani Rıza Hoca Beşiktaş efsanesi.
Hı hı.
Yani bazen işte insan kontrolünü kaybettiği zaman sevdiği insanların, değer veren insanın kalbini de kırabilir. Yani Burak Hoca'yı hiç, Burak Yılmaz'ı hiç 20 yıldır şeyinde böyle Rıza Hoca'ya eleştiren, dil uzatan maç sonrası ya da işte konuşurken argo böyle sokak ağzında bile kullanılmayacak tamlamalar bunlar gördünüz mü? Görmedim. Yani bunu Beşiktaş, bunu gören bir Beşiktaş kongresi, bunu gören Beşiktaş'ın yönetenleri, sevenleri, camiası, divan kurulu üyeleri, yani bu tür şeyleri zaten hoş karşılamaz. Yani Rıza Çalımbay Beşiktaş'tır.
Doğru.
Hani Şenol Güneş'in bir sözü var.